Yine size karışık analizlerde bulunalım. Mehdi'nin ilk önce soyu. Bazı insanlar diyor ki yok, Mehdi'nin soyu Hasan ve Hüseyin'den birleşecek. Yani Seyit ve Şerif alacak. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadığını hem hadis kaynaklarında buluyoruz hem de bu alimlerin yalan uydurdukları, yalan söyledikleri aşikar. Yani Mehdi'nin soyu nasıl olacak da Hasan ve Hüseyin'in birleşimi olacak? Seyit ve Şerif'in birleşimi. Yok, anne tarafından Şerif, baba tarafından Seyit yok. Baba tarafından Seyit, anne tarafından şey olacakmış. İki tane farklı soy olabilir. Ama aynı insana ait iki yerden de bir soy gelmez. Mesele de orada. Yani şöyle diyelim. Seyit'tir. Yüzde bir milyon. Şerif değildir. Yani Hasan'ın soyundan gelmiyor Mehdi. Hüseyin'in soyundan gelecek. Zaten mantıken çözdüğünüz zaman bunu bilir, bunu bulabilirsiniz. Hüseyin'in intikamını alacak Mehdi. Neden alacak? Çünkü Hüseyin'in intikamı demek siyasal İslamcılar demek. Yani İslam'ı kullanan münafıklar. Ahir zamandaki Sufyan, Sufyani sistem Mehdi'nin düşmanıdır. Yani o da Müslümanların deccali. Gerçek deccal Hazreti İsa eliyle veyahut da yardımıyla yok edilecektir. Zaten hadis kaynaklarına geçiyor. Sahih hadis kaynaklarına geçiyor. Buhari'dir. Veyahut da Müslim'de geçiyor. Yani Mehdi'nin düşmanı Sufyan'dır. Sufyani sistemdir. Müslüman ülkelerindeki sistemi bozan, adaletsizlik yapan, yağmalayan, böyle pis insanlar. Yani bunlar siyasal İslamcıdır. İslam'ı kullanırlar. Fark etmiyor. A, B, C, D görüşü hiç fark etmiyor. Dini kullanıyorsa münafıktır. Mehdi'nin düşmanı olur. Zaten hadis kaynaklarında geçiyor mesela Ebu Huzeyfe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki e, dur o hadis kaynağı bende vardı. Okuyayım tam. Bir dakika. Heh, Huzeyfe. Yok bu değil. Bu değil. Heh. Huzeyfe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu rivayet eder. Yeryüzünün ömründe bir gün bile kalsa Allah ismi ve ahlakı benimki gibi, künyesi de benim gibi bir adam çıkarır. Bak, ismi ve ahlakı, ismi sağlam biliyoruz. Benimki gibi olacak diyor. Yani benz, yani birebir aynı değildir. Benzeyecektir manası. Yoksa bir yandan yani Mehdi'nin ismi Muhammedse, Ahmetse sağdan söylemesine gerek yok ki. Muhammed der bitirir, Ahmet der bitirir. Mesela Hristiyanlar Muhammed ismini bilmiyordu. Diğer dinler de bilmiyordu. Peygamberin farklı isimleri vardı. O isimlerle müjdelendi. En son Muhammed geldi. Yani isim asıl ismine geldi. Mehdi'nin de bu şekildedir. Mehdi'nin ismi çoktur. Bir ismi yoktur. Tıpkı peygamberde olduğu gibi. Ve en son Mehdi'nin kendi ismi var. O kendi ismi de zaten Hazreti Ali'nin de dediği gibi tüm müminlerin, tüm insanın aslında ismidir. Veyahut da Ehli Beyt'e tabi olan bir isimdir veyahut da Allah'ın ismi azamına tabi olan bir isimdir. Neydi rivayeti şahım? Ahlakıyla benzeyecektir. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam güçlüden korkup fakire öğüt vermedi. Peygamberin ahlakı budur. Yoksa birebir ahlak yönünden benzeyemezsin. Bu zaten biraz saçma olur. Çünkü Mehdi peygamber değil. Peygamber olsaydı o zaman son peygamber hükmünü yitirirdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ahlak bakımından en üstünü. Ondan veyahut on, ona benzeyen bir insan gelemez artık, bitti. Diyorlar ki ya Mehdi küçük günah işler, büyük kebair günah işlemez. Yok Mehdi şey yapar. Böyle insanların beklediği Mehdi figürü tamamen zıt zıt. Ne dediğini bilmiyorlar. Aslında peygamberin hayatını bile okumuyorlar bunlar. Çünkü peygamberin hayatına baktığımız zaman veyahut da Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığımız zaman Ahzab suresinde son peygamber, nübüvvet bitiyor peygamberle. Son ahlak. Yani en üstün olan sanat. Onunla sanat artık en üst seviyeye çıktı. Yeni bir insan seviyeye çıkamaz. Çıkacak olan insan ona benzemek gerekiyor. Yani Mehdi'nin ahlakı süper değildir. Sadece peygambere bir yönüyle benzer. Yoksa birebir benzese zaten peygamber son e, peygamber olmazdı. Veyahut da son sanat onunla zirveye çıkmazdı. Makam-ı Mahmud seviyesi. Ee, neredeydi? Yeryüzüne ömrüne bir gün bile kalsa Allah o günü uzatır diyor. Yani Mehdi gelmese kıyamet olmaz. Ya Mehdi gelecek ne yapacak? Yoksa ya da bir şey daha var mesela. Ee, neydi ya o kimdendi? Heh, Mehdi gelse de artık bir işe yaramaz. Yanlış. Diyor ki yeryüzünde ömründe bir gün bile kalsa. Yeryüzünde. Yeryüzü ifadesi de güzel aslında. Yeryüzü Kur'an-ı Kerim'de mesela diyor ki Firavun Mısır'da demiyor. Yeryüzünde zulüm yapıyor. Yani yeryüzü dediği aslında normalde Firavun'un yaşadığı yer belli. Firavun'un yaşadığı yer Mısır. Yeryüzü neresidir? Tüm dünyadır. Yani Firavun gibi insanlar tüm dünyada zulüm yapar. Sadece Mısır'da demedi Allah. Yeryüzünde dedi. Veyahut da kendi ülkesinde dedi. Kendi yerinde dedi. Mısır ifadesini kullanmadı. Bu da Kur'an'ın evrenselliğidir. Yani Kur'an bir zamana tabi değildir. Allah orada geniş ifadeler kullanıyor. Tıpkı neyde olduğu gibi mesela nebu, nebi, resul, vahiy kelimelerini bu ehli sünnetçiler tam anlayamıyor. Sonra diyoruz ki ya biz bir şey söylüyoruz ya sen ehli sünnetin çizgisinden ayrıldın. Ehli sünnetin çizgisi diye bir çizgi yok. Peygamberin görüşü var. Kur'an'ın görüşü var. Sen Kur'an'ın görüşünü reddediyorsun. Sen Allah'ı cahil zannediyorsun. Haşa ve kella. Allah bilmiyor muydu peygamber lafzını koymayı? Yok. Koymadı. Demek ki bir hikmeti var. Nebi, Resul, üstün kılınmış Nebi, imam, elçi bunlar ayrı ayrı kavramdır. Ama sen ehl-i sünnetin çizgisinde olduğun için hepsine bir ediyorsun. Hepsini bir ettiğin için zaten Olayları da karıştırıyorsun veyahut da Mehdi figürünü de tam anlayamıyorsunuz. Yani Mehdi çıkacak olan kişiyi de sıradanlaştırıyorsunuz. Neyse rivayetimize bakalım. Konuyu dağıtmayalım. Neredeydi? İnsanlar rukun ile makam arasında. Rukun sağdan namazdır. Yani namazın bir bölümü. Makam hilafettir. İktidardır. Makam demek. Mevki demek. Yani son makam hilafet İstanbul'da. Yani Kabe ile İstanbul arasında ona biat edecekler. Kimler edecekler? Yedi alim veyahut da onun çevresindekiler. Yani bunlar da zaten sıra sıra imtihan sırrı bozulmadan gelişir. Mehdi kendi evinde sağdan hilafeti alacak. Neredeydi? İlk ihtimak. Allah onu, onun vesilesiyle dini ilk ihtişamına kavuşturacaktır. Din şu anda tamamlandı. Hadis inkarcıları doğru söylüyor. Mehdi gelip ne yapacak? İşte anlatamıyorlar bu ehl-i sünnetçiler. Bizim ehl-i sünnet dediğimiz böyle zeka seviyesi düşük olan kitle anlatamıyor Mehdi'yi. Din tamamlandı, bitti sağdan. Ayet, yeni bir ayet gelemez, yeni bir hüküm gelemez. Ancak dinin ihtişamı gelmesi gerekiyor. Din şu anda ihtişam içinde değil. Senin namaz kılıp kılmaman dinin ihtişamını geri getirmiyor. Namaz sadece sendeki sorumluluktur. Yani toplumun sorumluluğu veyahut da ne bileyim milletlerin sorumluluğu ayrı bir şeydir. Yani Mehdi adaleti getirecek, dini ihtişam edecek. Adalet gelirse sağdan din ihtişam olur. Çünkü sen adalet içinde ancak rahat rahat özgürlüğüne kavuşursun. Adalet olmayan bir yerde özgürlük olmaz. Özgürlüğün olmadığı bir yerde olsan sahte ilahlık olur. Sahte ilahlığın olduğu bir yerde o zaman tevhid akidesi yoktur. Veyahut da varsa da çok zayıf, yani ip üstündedir. Yani ahir zamandaki insanlar sağdan peygamberin deyişiyle Müslüman yatar, münafık kalkar, münafık yatar, Müslüman olarak kalkar. Bu da ip üstünde. Yani bütün bunlar sağdan birer yapboz parçası veyahut da birer şey gibi düşün. Senin namaz kılıp kılmaman artık ahir zamanda geçerli bir e, şey değildir. Tek başına cennete girecek bir şey değildir. Eski zamanda olabilirdi mesela. Eski zamanda bir şey yoktu ki. Deccaliyet fitnesi, Sufyaniyet fitnesi veyahut da ahir zamandaki yüz bin tane fitne var. Bu tarz şeyler yoktu. Şu anda var. Şu anda var olduğu için sen özellikle bu fitnelerle muhatap olmak zorundasın. Çünkü Lut kavmindeki insanlar sağdan namaz kılıyordu. Ama Lut kavminde o günaha karşı çıkmadıkları için veyahut da diğer mesela e, Firavun kavmi neden helak edildi? Lut kavmindeki günah mı? Yok. Belki onlar da işliyordu. Ama orada adaletsizlik var. Çünkü her toplumun maksimum suça bulaştığı oran var. O maksimum suçta ilerlemek zorundasın. Özellikle ümmet-i Muhammed'den kaynaklı. Müslüman ülkelerindeki durum tamamen adaletsizlik mesela. Nerede kaldık? Dinini ihya edecek. Yani onun vesilesiyle din yeniden eski konumuna geri dönecek. Ee, onu ilk taş ihtişamını kavuşturacaktır.
Ona birçok zafer bahşedecek. Bu neyin zaferidir? Savaş, savaşın zaferi mi? Yok. Ahir zamandaki savaşlar bilinmeyen bir şekilde gerçekleşir. Yani veyahut da birebir de gözükür. Örneğin Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, ama bundan gayrı da psikolojik savaşlar var. Veyahut da bundan gayrı da senin fark etmediğin her an savaş halindesin. Fark edemiyorsun sadece. Yani siber savaş da bir savaştır. Hacklenmek o da bir savaştır. Yani illa böyle et ete şey yapacak, kan dökecek manası değildir. Savaşın ahir zamanda, yani yaşadığımız zamandaki açıklaması da biraz geniş. Allah ona zaferler bahşedecektir. Çünkü Mehdi teknolojiye hükmedecektir. Siber savaşta artık Mehdi zaferle ayrılacaktır. Nerede kaldık? Süleyman yerine kalk. Bak şimdi bizim asıl analiz edeceğimiz bölüm. Süleyman yerinden kalktı ve çocuklarından hangisinin soyunda olacağını sordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hüseyin'in elini vurdu. Onun soyundandır dedi. Şimdi rivayetin asıl bölümü. Zaten bu rivayete yakın en az beş altı tane daha rivayet var. Şiilerde de geçiyor, bu Ehl-i Sünnet'te de geçiyor. Hüseyin'in soyundan gelecektir. Mehdi iki tane soydan gelmeyecektir. Şerif'ten, Seyit'ten gelmeyecektir. Zaten ben anlamıyorum mesela Hasan'ın soru nasıl şerif oluyor, diğeri nasıl seyit oluyor? İkisinin de seyit olması gerekiyor ve peygamberin soyunda olması gerekiyor. Yani şerif seyit değil mi? Ama Mehdi'nin Hüseyin'in soyundan gelmesi gerekiyor. Çünkü onun birkaç tane sebebi var. Hüseyin'in intikamını alacak. Siyasal İslamcılar. Çünkü Hüseyin'in kötü bir şekilde şehit edilmesi var. Belki de dünya tarihinde böyle en kötü şekilde şehit edilen birkaç tane isim var. Mesela Hazreti Hamza da. Gerçi Hazreti Hamza direkt savaşta öldürüldü. Ondan sonra kalp, kalbi veyahut da diğer ciğeri çıkarıldı. Zaten mesela Sufyan ayet, e, hadislerine, Şiilerde geçen Sufyan hadislerinde şey diyor. Ciğer yiyenin oğlu diyor. Sufyan'ın soyu. Ciğer yiyenin oğlu nedir? Yani Hazreti Hamza'yı e, şehit edip onun ciğerini çıkaran kadının soyundan. Yani Sufyan, Sufyanlar aslında iki yüzlü veyahut da iğrenç insanlar. Onu anlatmak istiyor. Yani bizzat Muaviye'nin soyundan, Yezid'in soyundan değildir. Yani Hüseyin'in soyundan olacaktır Mehdi. Bir, birkaç tane analiz daha vereceğiz. Bu mesela görmüştüm bu. Ha, Tahir Şimşek'in bir tane videosu vardı. Tahir Şimşek diyor ki Mehdi rüyasına gören cennete girecektir. Ey Tahir Şimşek, öyle bir rivayet nerede var? Bir insan peygamberi bile rüyada görse tam anlamıyla yani bilemiyorsun işte. Hadis var bu konu hakkında, yine konuşmayalım ama mesela bir insan Mehdi rüyada gördüğün zaman nasıl oluyor da cennete gireceksin? Bu çok ağır bir itham. Bu Allah'tan söz almaktır. Ben Allah'tan söz almadım, sen de almadın, kimse de almadı. Yani hiç kimse bunu diyemez.
Mesela ben rüyada şey göreyim. Mehdi rüyada göreyim. O zaman şunu mu diyeceğiz? Ben cennete gireceğim. Çünkü rüyada Mehdi gördüm. Bu çok iğrenç bir söz. Allah'tan söz almak. Hadis var mesela bu konu hakkında. Beni rüyada gören şey olamaz mesela. Ee, ateş dokunamaz mı? Öyle bir hadis vardı. Tamam. Onu kabul ederiz. Ama o da peygamber olduğu gerekçesiyle. Sağdan Mehdi sağdan günahkardır. Veyahut da onun soyundan olması veyahut da peygamberin soyundan olması yine seni ateşten korumaz. Çünkü Hazreti Lut'un karısı, Nuh'un çocuğu ateşten korunmadı. İbrahim babası fark etmiyor. Size ibrettir. Ayette geçiyor. Yani bunlar zaten soydan korunmamış ki. Mehdi mi korunacak? Yavaş yavaş kalkalım. Yani bu Tahir, e, Tahir Şimşek'in saçmalıklarına da inanmayınız. Tahir Şimşek'in söylediği şeye bakmayınız. Bunlar üste kapalı zaten. Kendisini Mehdi de ilan eder. Ha biz şey yapmayalım, günahını almayalım. Şu ana kadar öyle bir şey demedi. Sadece şey dedi. üç yüz on üçlerdenim dedi. Bilemiyoruz. Bir insanın üç yüz on üçlerden olması bile muhteşem bir şeyken sen hangi hakla böyle bir şey söyledin? Allah'tan söz mü aldın Tahir Şimşek? Yani ben anlamıyorum mesela. üç yüz on üçlerden olması demek zaten sahabelerle muhatap olmak. Yani sahabelerin derecesine yükselmek. Sahabeler bugün hiçbir siyasetçiye, hiçbir mesela Müslüman ülkelerindeki zalimlere, ha bunların içinde iyi siyasetçi de var, ayırıyoruz. Gelip de saygı göstermezler bile. Çünkü sahabeler Ebu Cehil'e takmadılar. Bu zamandaki insanları mı takacaklar? Yani üç yüz on üçler de bu şekildedir. Cesaretli olmak zorundalar. Veyahut da e, cömert olmak zorundalar. Çünkü sahabeler de cömertti. Ensar, muhacir ilişkisi vardı. Yani Medine'de adamlar kendi evlerini açtılar. Mallarını, mülklerini paylaştılar. Bu şekilde Allah onları övdü. Yani Mehdi'nin yardımcıları da veyahut da üç yüz on üç kişilik ordusu da sahabelere bu yönüyle benzer. Hem cesaretli olmak zorundalar hem de cömert olmak zorundalar. Zaten sahabelerin üstün olma sebebi büyük ihtimalle bundan geliyor. Bir de peygamberden geliyor tabii. Peygamber çünkü e, bizim her şeyimiz. Yani ona tabi olmak bile sana yetiyor aslında cennete girme. Ha, tabi yine kebair günah veyahut da büyük günah işlemeyeceksin. Ee, bizim anlattıklarımızı bir başkası anlatsa, o yeni bilgiler gelmiş, müçtehit, müceddit. Biz anlatıyoruz, onların zoruna gidiyor. Onlar aslında hadiste olduğu gibi anlatıyor Mehdi konusunu mesela. Ebu Hanzal olsun veyahut da Nihat Hatipoğlu olsun veyahut da diğer alimler, kendini alim zannedenler.
Bir konuyu hemen anlatıyorlar. Aynen analiz bile yapmıyor. Elhamdülillah Müslümanız, şimdi sıradaki konu. Biraz analiz yap. Hiç mi analiz yapamıyorsun? Ve etrafındaki insanlar da aa şaşırıyor. Mehdi konusu anlatınca böyle mi olacak? Gel benim kanalımdaki videolara veyahut da bir başka kanalda da yine işleniyor. Yani illa benim değil, bir başkanın kana- bir başkalarının kanalı da var. Onları izle. Niye ikide bir aynı bilgileri tekrarlıyorsun? Hadisleri analiz et. Analiz etmezsen o hadisler bir işe yaramaz. Çünkü ayette geçmiyor açık açık. Ayette açık açık geçmiyorsa Mehdi, Deccal, Sufyan, o zaman hadiste de üstü kapalı geçer. Mana budur. Birebir cereyan olmaz. Yine bütün bu söylediklerimizden en doğrusunu Rahman bilir. Ses geliyor, trafikteyim.